Yeni bir videomuzda tekrar beraberiz arkadaşlar. Yine dersimiz tır, tır eğitimi, tır sınavı. Tır ile park yapmaya çalışıyoruz. Dört duba park. Kursiyerimiz, adayımız, tır adayımız Akın. Akıncığım hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Yeni bir dersimizle beraberiz. <clears throat> Şu anda Sultanbeyli sınav güzergahındayız Akıncığım. Otomobillerin park çalıştığı alanı geçiyoruz kontrollü bir şekilde. Tır ile park yapacağımız alana yaklaşıyoruz. Burada önemli bir olay arkadaşlar. Park yapacağımız alana geriden girmemiz gerekiyor. Eğer dubaları geçersek sınav günü burada duba olacak sol tarafta. Sıkıntı yaşıyoruz. Onun için geriden itibaren yavaş bir şekilde giriyoruz. Hızımızı düşürdük bakın. Park yapacağımız alan burası. Çapraz çizgilerin olduğu yer. Aracın parkı bittiğinde araç sağ taraftaki kalın sarı çizgiye basıyor olmalı. Tekerleklerin komplesi. Evet, burada sarı çizgiye, basacağımız çizgiye yakın bir şekilde geçiyoruz alanı. İlerideki işaretli olan ağacımızın yanına geldik. Sultanbeyli sınav güzergahında aracımızı durdurduk bakın şu anda. Tır için bir park yapacağız. Aracımız çizgiye paralel düz bir şekilde. Çizgiyle aramızda az boşluk var. Sol tarafta da sol tarafta da e, görüyoruz, şuradan bakıyoruz aynadan şimdi. Evet, bayağı boşluk var, mesafemiz var. Burada amacımız düz bir şekilde geri gidip biraz aracımızı tabii sağa atacağız ama fazla manevra yapmadan. Şu anda geri geri gidiyoruz. Sultanbeyli tır sınavındayız, tır eğitimindeyiz. Dorsel aracımızla geri gidiyoruz. Amacımız aracımız durduğunda tekerleklerin komplesi sarıya basıyor olmalı. Yani kaldırıma elli santimlik bir mesafe içerisinde olmalı. Burada ileri ve geri manevra hakkımız var. Şu anda aracımız az bir duralım. Duralım Emreciğim. Dorse bastı, diferansiyel bastı. Ön tekerimiz de basmak üzere. Ön tekeri de arkadaşlar kapı aynasından kontrol burada. Evet, şu anda ön tekerimiz de bastı. Çok güzel. Arkası, dorsenin arkası kaldırıma yaklaştı ama değmedi. Burada önemli olan aracın park esnasında kaldırıma değmemiş olması. Yani çok yaklaşabilir, değmeye yakın olabilir ama değmediği zaman e, parkımız olmuş oluyor. Şu anda komple tekerleklerimiz dorse değdi, diferansiyel sarı alana değdi. Ön tekerimizi de kapı aynasından takip ediyoruz. Ön tekerimiz de arkadaşlar. Bir direksiyon manevrası yap, tekeri görelim Akıncığım. Evet, şu anda tekeri görebiliyoruz bakın. Şu an şu anda sarı alanın içerisinde. Sol tarafa baktığımızda sol tarafta bir anormallik var mı? Evet, sol tarafta alanın içerisinde. Duba güzergahına değmiyor. Evet, bir tır parkını daha böyle tır paralel parkını yapmış olduk. Göstermiş olduk. Şimdi burada parktan sonra çıkış. Ee, Emre, e, Akıncığım ne yapıyoruz? Sol sinyali verdik.
Sinyal veriyoruz.
Sinyalimiz aktif. Aynayı kontrol ettik. Kontrol bir şekilde ticari geçtikten sonra alan müsait. Çıktık. Önemli kural parktan sonra sinyalle çıkış arkadaşlar.